Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir challenge'da karşınızdayız. Belki bu videomu izleyenler hatırlardır. Uşak'ta ben insanların gözlerini bağlayarak bu hangi A101'in veya BİM'in ürünü mü olduğunu sormuştum. Buna benzer bir challenge yapacağım ben kendime. Burada birkaç tane çikolata falan var işte. Daha sonra kek falan var iki tane. Ben kendim gözümü kapatacağım. İlk önce koklayarak hangi çikolata olduğunu tahmin etmeye çalışacağım. Eğer mesela bilemezsem belki tadarak tahmin etmeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Ben ilk önce gözlüğümü çıkarıyorum. Haksızlık olmasın diye iki tane takıyorum. Şu an herhangi bir şekilde bir şey görmüyorum. Karıştırıyorum. Rahat bir şekilde koku alabilmem için burnumu biraz açıyorum ama görmemeye çalışıyorum. Tamamdır, bu şu an hiçbir şey görmüyorum. Çilekli dankek mi? Neyse, ben bunu şu tarafa bırakıyorum. Çikolatanın bir tanesi düştü. Bu büyük bir ihtimal çikolatalı gofret. Şeklinden az buz tahmin edebiliyorum. Aynen çikolatalı gofret. Bu ne olabilir? Aslında şekil ve görüntü olarak normal çikolata severlerin aklında kalabileceği bir çikolatalar. Dido.
Bu çikolatanın ismi neydi unuttum ama. Lavilla mı bu? Şunları açtım. Çokonat mı? Arkadaşlar bilemediklerim varsa yorum yapar mısınız? Bu ne olabilir? Sanki bu çokonat gibi geliyor ama biraz önce çokonat olarak söyledim. Lavilla mı bu? Bunu açmışım. Bu keki de açtım. Bu da gofret. Bu laville.
Bu Dido. Başka bir şey kalmadı değil mi arkadaşlar? Ben şu an göremiyorum. Bunu tahmin etmem zor olmayacak. Kakaolu. 8 kek. Ve şimdi tadarak yapmak istiyorum. Elbet yanlışlarım olmuştur. Çikolatalı dankek. Pardon, çilekli dankek. Şunu sol tarafıma koyuyorum. Karamıyor mu bu? Bu gayet kolay bir şokonat. Kakaolu kek. Laville.
Ülker çikolatalı gofret. Başka düşmedi değil mi yere? Kontrol edeyim. Bu da son olarak benim en sevdiğim çikolata Dido. Kontrol ediyorum son kez. Bir tane daha varmış. Sanırım bu sona kalmış. Arkadaşlar görmediğim için bu biraz sona kalmış. Fark edemedim, kusura bakmayın. Bu Coco Star. Kokusundan çok belli. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Arkadaşlar kusura bakmayın, gözlerim biraz. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bu tür challenge'ların devamı için kanalıma abone olarak, videoyu beğenerek ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Evde kalın, sağlıcakla kalın.